Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Türkiye'nin popüler online casinolarından biri olan yedi Slots platformunda oyun deneyimi yaşayacağız. Özellikle jojobet Sweet Bonanza, kazanç garantisi, popüler oyunlar, hızlı ödeme başlıklı videomuzda nasıl kazançlı bir şekilde slot oyunları oynayabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve oyunda nasıl avantaj sağlayabileceğinizi detaylıca konuşacağız. Sweet Bonanza, renkli grafikleri ve kazanç potansiyeliyle oyuncular arasında oldukça popüler bir oyun. Ancak sadece şansa güvenmek yetmez. Doğru yaklaşımla, bilinçli adımlarla ve uygun stratejilerle kazancınızı artırmak mümkün. Eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, videonun altındaki bağlantıdan hemen oynayabilirsiniz. Sweet Bonanza'da kazanma yolları. Öncelikle Sweet Bonanza'nın diğer slotlardan farklı bir yapısı olduğunu belirtelim. Klasik ödeme çizgileri yerine kümeler halinde kazanç sağlar. Aynı sembolden sekiz ya da daha fazla geldiğinde kazanç elde edilir. Her kazançtan sonra semboller patlar ve yerlerine yenileri düşer. Bu da arka arkaya kazanç getirme ihtimalini artırır. Bu sistem, oyunculara sürekli aksiyon ve heyecan sunar. Oyunun içerisinde bulunan çarpanlar ve bedava döndürme, free spin özellikleri de büyük kazançların anahtarı olabilir. Özellikle çarpanlar sayesinde tek bir turda oldukça yüksek miktarlarda kazanç sağlamak mümkün. Ama burada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Şimdi, bu stratejilere birlikte bakalım. Strateji bir. Bütçeni kontrol et. İlk ve en önemli adım, ne kadar harcayacağını önceden belirlemek. Rastgele ve plansızca oynamak kısa sürede tüm bakiyenin bitmesine neden olabilir. Kendinize günlük veya haftalık bir limit koyarak, kontrollü bir şekilde oynarsanız uzun vadede daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Strateji iki. Demo moduyla pratik yap. yedi Slots gibi kaliteli platformlarda oyunu gerçek para yatırmadan önce demo modunda deneyebilirsiniz. Bu, oyunun dinamiklerini öğrenmek ve hangi özelliklerin daha fazla kazandırdığını anlamak için harika bir fırsattır. Gerçek para yatırmadan önce neyle karşılaşacağınızı bilmek, sizin için büyük avantaj sağlar. Strateji üç. Bonusları ve promosyonları değerlendir. yedi Slots, oyuncularına birçok bonus ve promosyon sunar. Bu kampanyalar sayesinde oyunlarda fazladan çeviri hakkı kazanabilir veya yatırımınızın kat kat fazlasını oynama şansı elde edebilirsiniz. Videonun altındaki linkte sizin için seçtiğimiz bonuslu oyunları da bulabilirsiniz. Strateji dört. Free Spin özelliğinden yararlan. Sweet Bonanza'da en çok kazanç sağlayan bölümlerden biri, bedava döndürme turlarıdır. Bu turu tetiklemek için dört adet scatter sembolü yakalamanız yeterlidir. Ayrıca isterseniz bu özelliği doğrudan satın alarak şansınızı artırabilirsiniz.
Ancak bunu yaparken bütçenizi aşmamaya özen gösterin. Strateji beş. Duygularınızı kontrol edin. Kazandığınızda hırsa kapılmamak, kaybettiğinizde ise panikle daha fazla yatırım yapmamak gerekir. Online casino oyunlarında soğukkanlı olmak çok önemlidir. Stratejinizi koruyarak, planlı bir şekilde oynarsanız, uzun vadede istikrarlı kazançlar elde edebilirsiniz. Bu videoda gösterdiğimiz gibi, Sweet Bonanza gibi oyunlar sadece şansa dayalı değil. Analiz, strateji ve doğru zamanda doğru kararlarla kazançlı bir oyun deneyimi yaşanabilir. Siz de hemen videonun altındaki bağlantıdan oyunu deneyin ve kendi stratejinizi oluşturmaya başlayın. Son olarak, siz de bu oyunu oynayıp kazandığınız taktikleri bizlerle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik ve yeni oyun incelemeleri için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hazır mısınız? O zaman tatlı kazançların peşinden gitme zamanı.